Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Stumble Guys'la karşınızdayım. Bugün bakalım ne yapacağız. Hemen ücretsiz şöyle ben bir göz gerektiğini yapayım. Bu hesap şans. Çünkü dört tane şey var. Abi jeton hiç atlamıyor ya. Hiç jeton harcamamış. Karakterler gelince böyle karakterleri var. Güzel bir adam da çıkmış. Abimin kanal şey olduğu için hesabı. Ben şu ayıyla oynamak istiyorum. İlk bir, bir bunları izleyip gelin. Ne oluyor? Hesaptan mücevher çıkarsa çok iyi. Bir tane daha iyi. Bugün bir güzel bir şey gelsin. Bu yüz elli mücevher geliyordur ya. Şundan açacaktım hep. Ya da Brawl Pass'ta gidecektim. Şimdi ücretsiz ödüllerden bir tane daha çevirelim.
Hemen baş.
Videomuzu yükledik. Bakalım şu çarpı. Of! Ya bunun oyun kastı. O yüzden oyun çevirmemize izin vermiyor. Evet, oyun çevirmemize izin. Hop hop hop. İzin. Arkadaşlar oyun izin vermiyor. Tur oynamamızı istiyor. Hemen oyunumuza başlayalım. O da bulunuyor. Ben hiç bu karakterle oynamadım burada. Üç defa birinciliğim var. Yani hesap, diğer hesabımda da üç birinciliğim var. Bu hesapta da bir birinciliğim var. Evet, yüz on dört.
Hani birinci olduğum videosu var ya kanalımda. Bu, onda bu hesapta birinci olmuş. Hop. Oh. Bir şansı kaçırdık yine. Desene ya diyoruz. Allah. Uy. Anladım. Zor bir şey geldi. Onu da geçtirdi beni. Bizi. Bizi. He. Dayı geçtirdi. Geçildi. Sağ olsun. Allah. Zaten çarpsaydım da geçerdim. Geçtik. Bugün yine bir birincilik. Sonra iki tane birincilik olsun. Abi sen ne pulosun ya? Ben bile geçmiş ya. O çok ne pulosun? Lan siz anında geçer mi? Adam geçer mi? Geçemez. Geç. Abi bu ne biçim oynuyor? Geçti geçti. Ay ben bunu tutuyorum. Geç hadi geç. Ya geç de. Geç hadi. Uf. Ne yaptı? Aa! Yine geç kalmıştı. Hop bak abi burada düşmesi çok güç. Bence interneti kasıyor değil mi arkadaşlar? Ya benim internetim kasıyor ya onun. Evet. Tur bitmiş olan tur kişi kat tek kazanmış. Uuu, bir tane özel kart. Çok üzgün. Elsin üzgün. Uy, bir tane özel karakter gitti, gördünüz mü? Hemen hocam hangi turu veriyorsun? Sulu parkur verdi. Ama bu çok zor. sekiz kişi tek mi kazanacak? Evet. Hemen o zaman başlayalım. Kayarak gittiğinizde düşebiliyorsunuz. O yüzden ben kayarak gitmeyeceğim. Direkt önünden gittim. Adam pulolaştı. Adam pulo çıktı. Lan. Ben de puloyum diye. Hoppa. Şimdi ben bu turu direkt geçtim. Aa! Geçemedim. Videodayım, sus. Videodayım. Ya, ya niye düştüm? Lan! Lan!
İşte o ses. Arkadaşlar o zaman sizin ikinin kanalından abonelikten çıkın lan. Geliyor videonun içine sıçacak ya. Ses geldi mi lan size? Boş boş konuşuyor. Hadi yine geldi. Ama var ya şu üç oyun tek ilk başta çok geliyor. Diğer oyunlar az geliyor ilk oyunda. Uf, harekete gel. Bu ne biçim hareketti koçum. Harekete gel yaptık oldu arkadaşlar. Buradan da buraya da çıkalım. Böyle böyle gidelim. Hop, bul olduğumuz için yani. Allah. Bul olduğumuz için hareketlerimizi yaparız. Uf. Hoppa. Yani bu. Bu ne lan adın? Oo! Nasıl geçti? Olta şeye çarptı, düştü, kay kazanacaktı. Uf, ah be. Kaybetti, kaybetti. Bir sürü kişi gitti. Şu robot da daha sonra gitti. Kaybettin. Player lan ne ya? Atlanı hep player yapıyor da çok. Stumble guys. Ozan oyunda iki yenerdi. Zaten Ozan oyunda iki adını kimse almıyor. Ya bu ne ya? Paris'in maçını izlediniz mi? Bol yok, bol gollü, bol heyecanlı. Messi, Neymar, Mbappe bu üçlü yıkamayan yok be. Messi, Ronaldo gollerde geçemez. Üçünü geçemez. Gollerini toplasak. Mbappe Monaco'da oynadı değil mi? Evet. Ya değil mi? Monaco'da oynadı. Monaco'yla da maçları var. Hayır. Hayır. Hoppa şuraya atla. Koş koş koş. Koşun arkadaş. Arkadaş koşun. Aa, anda düşmedim, geçtim say.
Geçtim say be. Geçtik. Mi? Geçelim böyle. Kaybettin. Abi daha başka kişiler var ki. Ya en sonuncu buymuş. Zaten oyundaki bir yanlış sandım. Final oyunundayız. Birinci olur muyuz? Olur muyuz? Olur muyuz? Tabii ki olur muyuz? Bu en. Burada birinci olamayız. Abi burada en önde giden kazanır ya. Anında geçeceğim lan. Hepinizi geçeceğim. Anında geçeceğiz. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Bir tane bomba. Lan hadi kazanalım be. Lan önümden gitmiyorum ama biraz biraz biraz. Ananı. Ya vay. Ben birinciyim. Birinci benim. Şukulayı geçeyim. Şukulayı geçeyim. Kazandım. Bu kadar. Oh! Yine birinciyim. Ya ben bu oyunu ne yapıyorum be? Bu oyunda neyim ben Allah'ım? Arkadaşlar kazandık. Adam üzüldü be. Ya bu ne ya? Reklam istiyor kazandım. Değil mi be? Abi harika. Şimdi bedava açıyoruz. Bir efsanevi var. Nereden geldi ya?